Cuphead'de Werner Werman yani fare boss'u hakkında on yedi bilinmeyen gerçek. Boss'un kullanılmayan bir atağına göre bu füzeleri bize fırlatacaktı. İkinci halinde ise eskiden fırlatılan pembe ve çok hızlı mermiler görülse de sonrasında kaldırıldı. Boss'un eski birkaç tasarımı böyle. Birinde tankının topu bile bulunuyor. Farklı kask tasarımları da varmış. Buradakilerde top ve mancınık saldırılarının eski çizimleri. Şu efsaneymiş ya, bayıldım. Son halindeki kedinin de eski tasarımları bunlar. Ağzından çıkan fare ruhları da birçok eski tasarıma sahip. Boss'un ilk halinde attığı kiraz bombalarının pembe ve perilenebilir versiyonu da olacakmış. İkinci haline geçerken patlattığı fişeği hangi yöne doğru patlatırsa o gözü morarıyor. Burada sol gözü, burada sağ gözü mesela. Oyunun son sahnesinde boss tenekeden yaptığı tankının içinde görülüyor. Yani yaptığı şeyi savaş dışında ulaşım içinde kullanıyor. Oyunun bin dokuz yüz otuzlarda geçtiği göz önünde bulunursa Werner Werman Avusturyalı olmasına rağmen İngiliz cephesinde savaşmış bir Birinci Dünya Savaşı gazisi olabilir ama bu durumda kendisi hain veya casus olmuş oluyor. Boss'un solda üç farklı madalyası bulunmakta. Bunlardan ilki Birinci Dünya Savaşı sırasında Avusturyalılara verilen bin dokuz yüz on dört Avusturya Hatıra Madalyası'dır. İkincisi İngiliz askerlerine seferberlikleri için verilen bin dokuz yüz on dört İngiliz Savaş Madalyası. Madalya bronz çünkü Werner Werman gerçek bir asker değil. Kendisi askerliğe seçilmemiş, sadece hizmet personeli görevini yapmıştır. Bu rollenmeler ne oğlum, zaten asker dediğim böyle mi yapar? Üçüncü madalya ise soluk renkli olduğu için ne madalyası olduğu tam olarak çıkarılamasa da kurdelesinin mavi kenarları sahip olması kraliyet veya ticaret donanmalarından birinde görev yaptığını gösterir. Boss'un boyutu olduğu her yerde tutarsızlık gösterir. Oyunda boss Cuphead'den büyük, oyunun sonundaki fotoğrafta Cuphead'in boyutunda, Cuphead Show dizisinde Mugman'in kafasına sığabilecek kadar küçük, Cuphead'in Cartoon Chronicles and Calamities çizgi romanında ise Mugman ile aynı boyuttadır. Evet, boss Cuphead Show'da var ve ikinci sezon onuncu bölümünün ana karakteridir ve Cuphead ve Mugman'i kendi evlerinde çileden çıkartmaktadır. Boss'un tasarımı bin dokuz yüz yirmi dokuz yapımı The Barnyard Battle çizgi filmindeki askerlerden ve bin dokuz yüz otuz altıda Mickey Mouse'un düşmanı olarak ortaya çıkan Mortimer Mouse'u anımsatıyor. Fareyle savaşırken son halinde ortama kedinin de dahil olması insanın aklına ister istemez Tom ve Jerry'yi getiriyor. Ayrıca boss'u kedi tarafından yutulurken attığı çığlık ile Tom'un Mouse Trouble isimli bölümde attığı çığlık çok benziyor. Boss'un renkleri de ünlü çizgi film karakteri Coyote'a benziyor. Ayrıca bu kedinin adı Katzenwagen'dir ki bunu Almancadan kabaca kedi arabası olarak çevirebiliriz ki kedisinin robot olduğunu düşününce mantıklı gelebiliyor. Son olarak bu hali bin dokuz yüz doksan dört yapımı Sega Genesis oyunu Batman and Robin'deki kedi boss'una benziyor. İkisi de mekanik kediler ve ölünce maskesini düşürüyorlar.